Bazı kadınlarda vajeni saran kaslar cinsel ilişki sırasında istemsiz ve sürekli kasılabilmektedir. Bu kasılmalar vajinal ilişkinin çok ağrılı olmasına veya ilişkinin hiç gerçekleşmemesine neden olabilmektedir. Bu durum vajinismus olarak adlandırılmaktadır. Vajinismus cinsel isteksizliğe neden olmaz. Bu iki durum birbirinde karıştırılmamalıdır. Cinsel istek varken dahi vajeni saran kaslar istemsiz olarak kasılır ve vajinal ilişkiye izin vermez. Eğer kibar bir jinekolojik muayene yapılabilirse bu duruma neden olacak herhangi bir patolojik durum olmadığı rahatça izlenebilir. Ancak vajinismusu olan kadınlar jinekolojik muayene olmada da oldukça zorluk yaşarlar. Bu durum utanılacak veya çekinilecek bir durum değildir. Mevcut durumun anormal olduğunun kabul edilmesi ve yardım istenilmesi tedavi için en önemli basamaktır. Vajinismusun iki tipi vardır. İlki primer vajinismus dediğimiz vajinal penetrasyonun yani ilişkinin hiç gerçekleşmediği ve sekonder vajinismus diye adlandırdığımız daha önce normal ilişki olabiliyorken sonrasında vajinal ilişkinin gerçekleşmemesidir. Sekonder vajinismus genelde travma, jinekolojik cerrahi veya radyasyon tedavisi gibi durumlar sonrasında görülmektedir. Bazı kadınlarda ise bu durum menopoz sonrasında vajinal kuruluğun ileri düzeyde artması nedeniyle olabilmektedir. Disparoni yani ağrılı cinsel ilişki sıklıkla vajinismus ile karışabilir. Disparoni, vajeni saran kasların istemsiz kasılmalarından gerçekleşmez. Çoğunlukla bu duruma neden olan yumurtalık kisti, endometriozis, vajinal atrofi, miyom gibi organik patolojiler vardır. Peki vajinismusa neden olan sebepler nelerdir? Çoğunlukla altta yatan bir neden olmasa da vajinismus olan kadınlarda olmayanlara göre seksüel travma, istismar, çok ağrılı cinsel ilişki hikayesi, cinsellik açısından anksiyete yani endişeye neden olacak şekilde korkular daha çok bulunmaktadır. Vajinismus tanısı ayrıntılı medikal hikaye, seksüel hikaye ve jinekolojik muayene ile konulur. Engel olunamayan vajeni saran kasların istemsiz kasılması tanıda en önemli bulgudur. Vajinismusunuz varsa doktorunuz pelvik muayenede sizde başka bir patoloji bulmayacaktır. Vajinismus tedavisi çoğu zaman hastaları oldukça şaşırtmaktadır. Çünkü çoğu hastanın çözümünün imkansız olarak gördükleri problemi birkaç hafta içinde tamamen çözülebilmektedir. Tedavide öncelikle kadın ve erkeğin genital sistemlerinin anatomisi anlatılır. Maket üzerinden görsel olarak da anlatılarak anatomi pekiştirilir. Bu durum mevcut durumunuzu anlamanızı sağlayacaktır. Bu tedavilere isterseniz partneriniz de eşlik edebilir.
Bilişsel olarak farkındalığınız arttıktan sonra genelde fiziksel olarak da iyileşmenin sağlanabilmesi için vajinal dilatatörler kullanılır. Kullanılan vajinal dilatatörlerin boyu ve kalınlığı zamanla arttırılır. Eğer sizde vajinismus olabileceğinden şüpheleniyorsanız vakit kaybetmeden bir profesyonelden yardım talep etmeniz hayat kalitenizi, partnerinizle ilişkinizi düzeltmeye yardımcı olacaktır.